Merhaba, Çevir Gitsin kanalına hoş geldiniz. İngilizce metinleri okuyup adım adım Türkçe'ye çeviriyoruz. Hem kelime hazneni genişlet hem de çeviri pratiği yaparak İngilizceni geliştir. Hazırsan başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün biyoloji ile ilgili basit bir metin inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Plants need sunlight to grow. Animals eat plants and other animals. The ecosystem is the connection between living things. Şimdi cümleleri açıklamaya geçelim. Plants need sunlight to grow cümlesinde plants kelimesi bitkileri ifade ediyor. Bitkilerin yaşamları için sunlight yani ışığa ihtiyaçları var. Need kelimesi ihtiyaç demek. Yani bitkiler güneş ışığı olmadan büyüyemez. Sonuç olarak bitkileri sağlıklı tutmak için güneş önemlidir. Animals eat plants and other animals cümlesinde animals hayvanları ifade ediyor. Eat kelimesi yemek demek. Dolayısıyla cümle hayvanların hem bitkileri hem de diğer hayvanları yediğini söylüyor. Bu da onların yaşamlarını sürdürmeleri için gerekli. Bitkiler güneş ışığına gereksinim duyarken, hayvanlar bitkilere ve diğer hayvanlara gereksinim duyar. Her şey doğanın döngüsünde bir arada çalışıyor. The ecosystem is the connection between living things cümlesinde ecosystem, ekosistemi ifade ediyor. Bu tüm canlıların birbirine nasıl bağlı olduğunu gösteriyor. Connection kelimesi bağlantı demek ve living things ise yaşayan her şey, bir başka deyişle canlılar. Cümle doğadaki her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu anlatıyor. Bugün biyoloji hakkında birkaç yeni bilgi öğrendik. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşça kalın.